Herkese selam arkadaşlar. Emir Team kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün Fox'un yeni askeri dizisi, merakla beklenen bir iş, dokuz Oğuz'u inceleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl bir dizi olduğu, beklentimin nasıl olduğu dizi hakkında konuşacağız. Detaylara geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkes videomuzu beğensin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle içeriklerden ilk siz haberdar olursunuz. Yeni bilgilerden, detaylardan, dizi haberlerinden abone olarak haberdar olun. Şimdi detaylara geçelim. İlk başta arkadaşlar dokuz Oğuz dizisinin hatalarından bahsedeceğiz. Göze çarpan bazı hatalar var. O hatalarla başlayacağız. dokuz Oğuz'un resmi Instagram hesabı oyuncuların afişlerini paylaştı şu şekilde arkadaşlar. Burada ne hata var derseniz yana da fotoğrafını koyacağım. Dizide Yaşar Kayatürk diye bir karakter var. Ve arkadaşlar bu karakter er olarak ekibe dahil olmuş, time dahil olmuş. Yani bu hatayı bazılarınız görmüş, yorumlarda yazmış. Özel kuvvetlerde er olmaz arkadaşlar. Özel kuvvetlerde er olmaz. Sadece bir tane daha er yok. Bir tane daha er var arkadaşlar. O karakterde Okan Demirkır. İki tane er var timde. Yani büyük saçmalık, özel kuvvetlerde er olmaz. Bakalım bunu nasıl toparlayacaklar. İlerleyen bölümler içerisinde belki bu karakterler diziden ayrılır ya da başka bir şekilde karşımıza da çıkabilirler. Belli olmaz arkadaşlar ama büyük saçmalık, yani afişlerde er olarak yapmışlar. Yani büyük ihtimal askeri danışman tutmamış senarist, yani askeri danışman yapımcı tutmamış arkadaşlar. Askeri danışmana danışılmadığı için bunların olması normal. Alsancak diye bir dizi başladı T R T'de. Onda askeri danışman tutulduğu için arkadaşlar, yani bayağı şey zaten askeri danışmanla ilgilenmiş belli oluyor zaten Alsancak'ta. Ama Alsancak'ta da bazı hatalar var yine de ama arkadaşlar öyle askeri danışmanlık hatalar yok yani. Şimdi gelelim iyi yana arkadaşlar. Bu dizinin ben Alsancak'tan daha akıcı olacağını düşünüyorum. Bu diziden ben bir savaşçı hissi aldım diyebilirim arkadaşlar. Bir diğer hata, bu hata da yorumlarda çok yazılmıştı arkadaşlar. Ve ben de zaten ilk teaser'ı, ilk fragmanı izlediğimde görmüştüm. Albay Tomris Toprak karakteriyle karşımıza çıkan Yasemin Kay Allen çok genç duruyor ve bu kadar genç bir albay olmaz yani normalde gerçek hayatta baktığımızda arkadaşlar. Ve bu hata da bazı izleyiciler tarafından kaçmamış, benden de kaçmadı arkadaşlar. Ama dizi yani öylesine fazla takılmadım bu hataya aslında. Dizi yani sonuçta bence karaktere uyumuş mu derseniz, yani dediğimiz gibi genç olduğu için arkadaşlar, albaylar genç olmaz genellikle ama bence güzel bir oyunculuk sergilemiş zaten fragmanla gördüğüm kadarıyla. Yasemin Kay Allen bayağı bir yakışmış bana sorarsanız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir diğer hatadan da bahsedelim derken bir diğer hata yok artık arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla şu anlık teaser'da fragmanlara Baktığımızda başka bir hata yok. Bölümü izledikten sonra hataları görürsem zaten ayrı bir video daha çekerim arkadaşlar. Şimdi gelelim dizinin iyi yanlarından. Dizi nasıl başlar? Reytinglerde iyi başlar mı? Bana sorarsanız arkadaşlar reytinglerde ilk bölümden dört beş reytingle başlar diye düşünüyorum. Çünkü fragmanlar, teaserlar çok paylaşıldı ve bayağı bir ilgiyle bekleniyor bu dizi. Çünkü ilgiyle beklenmesinin bir diğer sebebi Savaşçı'nın senaristi Süleyman Çobanoğlu yazıyor. Süleyman Çobanoğlu'na baktığımızda hep askeri diziler yazmış. Savaşçı'dan önce de bir askeri dizi yazmıştı kendisi arkadaşlar. Süleyman Çobanoğlu bu konularda başarılı. Savaşçı bana sorarsanız yani askeri dizilerde ilk üçe girer arkadaşlar. Birinci sırada benim her zaman Şefkat Tepe'dir. Yani çocukluğumun dizisi ve bayağı severek izliyordum. İkinci de arkadaşlar Söz ve Savaşçı kapışır. Savaşçı ikinci olabilir ya da arkadaşlar. Savaşçı'yı ben Söz'den daha çok seviyorum. Söz de üçüncü olur. Evet arkadaşlar, sizin en çok sevdiğiniz ilk üç askeri dizine yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu sezon iki tane askeri dizi başladı. Bir Alsancak, bir de arkadaşlar dokuz Oğuz. İkisi de başarılı olur diye düşünüyorum. Alsancak Perşembe günü zirveye oturdu zaten. Reytinglerde hep birinci oldu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? dokuz Oğuz Cumartesi reytinglerde birinci olamaz çünkü güçlü rakipleri var Gönül Dağı kardeşlerim, ama iyi reytingler alır diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey var. T R T birde olsaydı dokuz Oğuz dizisi daha uzun ömürlü olurdu. Çünkü Fox'un dizilerine baktığımızda arkadaşlar reytingleri kötüyse yedinin en fazla sekiz bölüm sürüyor. Ama T R T'de böyle bir şey yok. T R T birde şu anda Barbaros'ta bir dizi var arkadaşlar. Bir reyting alıyor ve hala devam ediyor. Bunun sebebi T R T bir reytinglere fazla önem vermiyor. Yani destek çıkıyor yani oyunculara, yapımcılara ve dizinin ömrü daha uzun oluyor. Yani dokuz Oğuz bu yüzden biraz şanssız ama ben reytinglerde iyi geleceğini düşünüyorum. O yüzden bir erken final olacağını düşünmüyorum. Başrol Kubilay Aka. Kubilay Aka e, bir dizide daha başrol olmuştu. Yaz dizisiydi. Kubilay Aka bence başarılı olmuş mu, yakışmış mı dersiniz? Bana sorarsanız yakışmış arkadaşlar. Kubilay Aka tam role yakışmış diye düşünüyorum. Ama tecrübe açısından baktığımızda daha güçlü bir başrol olur muydu? Olsa daha mı iyi olurdu? Daha iyi olurdu tabii arkadaşlar. Çünkü Kubilay Aka bayağı bir tepki çekti. E, çünkü fazla bir tanınmayan oyuncu, yani tutmama, tutmama ihtimali var dizinin yani arkadaşlar. Ama bana sorarsanız Kubilay Aka yakışmış. Bence bu ön yargıları ilk bölümde kırar diye düşünüyorum zaten. dokuz Oğuz'un ben başarılı olacağını düşünüyorum kısacası. Hikayesi de şöyle başlıyor. Albay Tomris Toprak Türk Dünyası Acil Müdahale Timini kurmak için titizlikle çalışmalarını sürdürmüş ve en seçkin askerlerden oluşan Oğuz timini kurmuştur. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gözbebeği olan bu birlik dünyanın her noktasında kıyıma, zulme uğrayan Türkler için mücadele edecektir. Evet arkadaşlar, Savaşçı'ya benziyor konusu. Hatta tıpatıp aynı diyebiliriz. Bu arada arkadaşlar dizinin kadın başrol oyuncusu Deniz Işın. Deniz Işın sürpriz bir rolle çıkacak, teröristlerdenmiş gibi gözükecek ama sonra göreceğiz ki iyi bir karakter olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Deniz Işın'ın karakteri yani bol ters köşeli bir karakter olacakmış. Kendisi de röportajda açıkladı zaten, fragmanlarda da Bir kötülerin yanındaydı. Sonra başrole falan karşılaşıyor. Dediğimiz gibi gizemli bir karakter yaratmışlar Deniz Işık'ın için. Bu yüzden heyecanlı olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle inceleme videolarından, bilgilerinden haberdar olursunuz. Abone olarak tüm bilgilerden haberdar olursunuz. Unutmayın ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Emir Team görüşürüz der.